Çamçara kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şöyle 4 3'te 1'ine kadar doldurulmuş şişe ne anlamına geliyor? Bottle flip. Arkadaşlar bugün Anıl'la çektiğimiz gibi bottle flip yarışması yapmayacağız. Ben kendim bugün zorlu yerlere bottle flip atmaya çalışacağım. Yani size göre kolay, yani bana göre de zor değil de düz değil alan ama böyle zorlu alanlara diyelim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki az önce bir tane video attım. Odam yeni odam yeni düzenim diye. Arkadaşlar o videoma da abone olup like atmayı unutmayın. Tabii ki de bu videoya da kesinlikle kaç like gelsin? Arkadaşlar bu videoya da 20 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar şimdi zorlu yerlere atış başlasın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şurada merdivenler var. İlk orayı deneyeceğiz. Olmadı. Şimdi evet, merdiven başarılı arkadaşlar. Her yerde 3 atış hakkımız var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ön odamı göstermiştim az önce. Arkadaşlar şurada bir tane petek üzerinde cam var. İlk önce petekte durdurmaya çalışacağım. Ondan sonra da o camın mermerinde durdurmaya çalışacağım arkadaşlar. Petek 1 olmadı. Petek 2 oldu, olmadı. Hadi lan, hadi lan. Arkadaşlar 3 de olmadı. Şimdi camda deneyelim. Cam kolay gibi ama 1 2 de başardım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz, biliyorsunuz ki şu arabalar aslında yandı. Ben oraya atacağımı planlamıştım. O yüzden arabaları kenara çektim. Oraya da aga orası zor. Üstünde de yer olunca zor. Arkadaşlar ve bunu da başardım üçüncüde. Ve arkadaşlar yine bir zorlu görev var. Arkadaşlar şurada bilgisayar masasının üstü var. Orada durdurmaya çalışacağım. Orası zor ya.
Ya bana zor dayanamıyor. Ve arkadaşlar finale geldik. Bak görüyorsunuz. Kapıyı azıcık kıyaladım arkadaşlar. Kapının üstünde durdurmaya çalışacağım. Ama bence buraya 5 hak yapayım arkadaşlar. Çünkü 5 hakta 3 hakta yapamayacağım gibi. Allah. Çok ses çıktı. 3 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu da başardım. En zorlu görev. Arkadaşlar bu iyiliğim için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.